Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir tane koltuk yapacağız. Hem küçük hem de büyük.
Evet.
Önce üç tane arkadaşlar böyle
Evet.
arayarak. Ya sen yapma, benimkini yap.
Seninkini yap.
O, arkadaşlar önce üç tane. Üç tane böyle kapatınca arkadaşlar burası böyle tam hiç kapanarak.
Bas, bas, bas,
Tam kapanarak burada da diğer tarafa koyarak.
bas, bas, bas.
Yani arkadaşlar sizin için de zor olabilir. O yüzden bir video çekmeyi istedik.
Evet arkadaşlar, hemen bizim videomuzu izleyin. Bir de her gün koltukta da kal yapabiliriz.
Evet, siz isteyin yeter.
Evet arkadaşlar. Hiç istemeyeceğim. Bir tek ben başka bir şey yapacağım.
Arkadaşlar üç tane böyle önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Ondan sonra arkadaşlar iki tane böyle yanlarına. Bu büyük ilk önce. Çok kolay arkadaşlar. Bakın bitti. Koltuğumuz bitti.
Yastıklar.
Şimdi de, de küçük. Aa, böyle iki tane. Ondan sonra üç tane böyle.
Ben seninkini yap.
Yapma yapma.
Yaptım.
Hmm.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani her ikisi de aynı olabilir. Hiçbir sorun yok yani. Her ikisi de aynıdır.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük koltuğumuz ve de büyük koltuğumuz.
Şimdi masa yapıyoruz.
Yok yeter mi?
Şimdi masa yapalım.
Ya tamam.
Nasıl?
Arkadaşlar bu büyük, gördüğünüz gibi güneş büyük.
Arkadaşlar hadi
Bu da küçük arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve kan <laughs> ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
bir.